Evet. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte güzel bir test yapmıştık geçen gün. O testin yaptığımızdan sonra şimdi açıklayacağım o arabanın testinin sonucunu. Bakın, arabamız buydu. Testin sonucunu yorumlara yazdınız ve bu araba yüzde doksanla kurtuldu. Evet, yanlış duymadınız. Ve şimdi de tırın altında kalırsanız ne olur testini uygulamaya başlayalım. Hadi o zaman videomuza geçelim. Dırırın. Evet, şimdi şuradan geçeceğiz arkadaşlar. Bakın şurada gördüğünüz şuradan geçeceğiz. Eğer arabalarımız sağlamlığı yüzde kırkın altına düşerse geçememiş sayılacak. Eğer düşmezse geçecek. Başlıyoruz. Evet. Buradaki alçak arabaların avantajı var. Burada. Ama bazen de olmayabiliyor. Bakın buraya vuracağız. Böyle. Ama şimdi başlamıyoruz. Şimdi başlıyoruz. Ağır çekim modundayken yapacağız her şeyi. Evet arkadaşlar. Şu anda video durdu. Siz de kanalıma like atıp abone olmayı düşünün. Ve videomuza devam edeceğiz. Size beş saniye veriyorum. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. O zaman videomuza devam ki. Evet yani bu hızlı arabalar birazcık sıkıntılı olabiliyor bu testte. Abi. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yani şimdi size şunu anlatayım arkadaşlar. Bazı videolarımız var. Evet, hepinizin bildiği. Bizim videolarımızı izleyin. İzleyin ve rahatlayın. Bizim güzel videolarımız var. Dur. Neden yüzde kırk yaptım? Çünkü burada yüzde kırkın yukarısına çıkamazlar. Eminim. Tamam. yüzde doksanda kurtuldu lan. Bu araba ne? Bu araba önceki ara- videomuzda bile böyle hal. <laughs> Ama yani kafa sıkışmaz. Ondan dolayı bence yüzde doksan olmuştur. Güzel araba. Sırada bu var. Kendi tasarımım.
Bu araba maksimum iki yüze çıkıyor bu oyunda ya. Neden o kadar yavaş hiç anlamadım. Diğer oyunlara bakılırsa çok yavaş. Diğer oyunlara göre aşırı yavaş gidiyor. Ama bakın arkadaşlar. Siz bazen yüksek arabalara güveniyoruz. Hemen hemen. Acaba yüksek arabalar mı daha iyi, alçak arabalar mı daha iyi böyle testlerde? Yani bir tırın altına girdiğinizi düşünün. Tırın dorsesinin altına ne kadar korkutucu kazalar yaşandığını düşünün. Arkadaşlar yani size dediğim gibi şu anda bu araba pert. Motorunu bile satamazsın artık. Hale baksana. O yirmi dokuz arkada hayatta kalırsın en fazla. O kadar. Yani size dediğim kadarıyla yüksek arabalara güvenmeyebiliriz. Tamam. Bu araba şimdi çok fena bir şekilde vuracak mı vurmayacak mı belli değil. Bir de hızlı arabalara güvenmeyebilirsiniz. Lüks arabalara böyle. Mesela şu anda kullandığım araba aşırı lüks arabalardan. Öyle normal lüks değil yani, bu ultra lüks. Bakalım nasıl bir test gösterecek. Yani iyi mi kötü mü? Bence iyi ya. Tamam, araba yamuldu, kötü. Bu yüzde kırkın altına düşecek. Acaba motorunu kullanabilecek miyiz bu kazanın sonucunda? Evet. Bu arabanın içinde o yaşamak istemezdim. Lan geçti. Yüzde bir şansla geçti. Bu araba hiçbir testimi geçemiyordu. Bu araba hiçbir testimi geçemiyordu. Motoru bile çalışıyor hala. Helal olsun. Tamam. Şimdi bu araba güzel. Bu araba geçer bence. Yani lüks araba diye biraz sağlam olmayanını yapmışlar öncekinde. Yani önceki testimizde pek iyi değildi. Ama şimdiki testimize bakılırsa çok iyi görünüyor. Yani bakın. Burada alçak arabaların şansı da var. Yok da gibi yani. Her şey yaşanabilir. Lüks bakın. Şuralar çok önemli. Şu yan şuralar. Tam şuralar. Hatta bakın. Kırmızıyla çizdiğim yerler çok önemli. Bakın orayı görüyorsunuz değil mi? Oradaki direk bu arabanın şeyi yani. Tavanını tutuyor. Bakın hatta şöyle sağlamken göstereyim bir de. Bakın tam şu direk.
Bakın bu direk sağlamlık için önemli. O direğin yamulması, yamulmaması çok önemli. Yani her arabada yamulur o direk ama yamulmayabilir yani. Bu arabada yok herhalde o direk. Yani arkadaşlar hadi başlayalım. Devam. Şimdi bu araba alçak araba olduğundan dolayı bunu buraya vuracağız. Evet, sırf alçak araba olduğundan dolayı böyle vurdum. Tamam, birinciyi belirledik. Birinciyi belirledik. Tekrar ediyorum, birinciyi belirledik. Arkadaşlar birinciyi belirledik, tamam. O birinci olduğuna eminiz artık. Tamam, acaba bu. Bu. Güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz? üç, iki, bir. Çatır çutur yenecek bence. Kızarmış ekmeğe dönüşür bu. Piu piu. Tamam, ön gitti. Arkasında yaşayabilirsin bunda. Abo. Tamam. Eğer kırkın altına düşerse dediğim anda düştü. Evet, bu arabaya da güvenmiyorum. Yani yüksek arabalar daha kötü sonuç gösterir. Tamam, bakın bu da alçak. Arkadaşlar bu arada bu arabanın adı birazdan yorumlara yazacağım ama bilmeniz lazım. Bu herkes biliyor yani. Bak bu arabanın markasını herkes biliyor. Bum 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 bum. Tamam bakın arkadaşlar, bunu şuraya vuracağım. Bu Formula birimizden bile daha alçak çünkü. Tamam bak buna da direkt yamuldu. kırk iki geçti. Geçti ama. Güzel. Geçti. Tamam, sıra sende. Oyunun başlangıç arabası. Acaba frenine dahi güvenmediğim bir araba nasıl bir test sonucu gösterecek, onu birazdan öğreneceğiz. Arkadaşlar yanlış bir hata yapmışız şu an. Zamanı yavaşlatma butonuna basmayı unuttum. Evet, direğe dikkatli bakın. Size daha demin gösterdiğim direğe dikkatli bakın. Bakın nasıl yamulacak.
Tamam, bu da geçti. Bu da güzel bir şeyler geçti. Yani yarı ihtimale bile düşmeden geçti. Tamam, sıra sende dostum. Dün buna biraz düzenlemeler yaptım. Ve çok güzel oldu. Bu rengi şey yapmayın. Bu renk güzel durdu bu arabaya göre. Metaliyle falan biraz oynadım. Arabanın rengi güzel oldu şimdi. Tamam. Şimdi sen birazcık daha yükseksin. Formula bir aracısın ama birazcık daha yükseksin. Ha bu arada arkadaşlar bu arabanın da adını sorduydum. Söylerim şimdi. Bakın arkadaşlar, bu arabanın çoğu yeri camdan yapılmış olsa bile güzel araba. Geçti. Geçti. Bu çok güzel bir sonuç gösterdi. Geçti bu. Tamam. Frenine dahi güvenmediğim araba. Sizinle beraber bunu bir ara fren testine de sokacağız. Unutmayalım. Tamam. Uçmaya hazır ol dostum. Çünkü az sonra parçalanacaksın. Tamam, bu arabanın frene dahi güvenmeyeceğim. Yani oyunda bir tırın altına girme testi olarak sadece bunu buldum. Frene dahi güvenmediğim araba geçti. Tamam. Bu arabayı arazide de test edeceğiz arkadaşlar. Ben kendi başıma arazide oynadım. Çok iyi sonuç gösterdi. Araba parçalanmadı. Zaten motoru arkada. Bu arabayı şuraya götürelim. Şurada çarptırayım. Zaten yavaş araba. Annemin arabasını seçtim. Yani sevdiğim bir araba. Annemin arabası için de güzel tekerlekler taktım. Bunu annem için özel modifiye yaptım. Evet tamam, şimdi çarpacak. İzleyelim. Durun bir saniye arkadaşlar. Şimdi bunun genel test sonucunu siz belirleyin. Tamam, bu bir arazi. Evet, gösterelim. kırk üç geçti. Geçti, inanamıyorum, geçti. Motorunu da satabilirsiniz. Evet, çünkü motor hala sağlam. Ama araba sıkıştı yani. Evet, bugün de bir yarışımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir daha görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Dırırın dın dırırın dın.